Benim bir mandıram var. Bu mandıramda peynir üretiyorum. Haziran ayında peynir çıkartıyorum. Mayıs geliyor. Koyunlarım süt veriyor. Sütten peynir yapıyorum. Mandıram 1000 teneke peynir yapacak kapasite bir mandıra. Şimdi Ocak ayındayız. Koyunlarıma yem alacak işletme sermayem yok. Geliyorum. Yozgatlı kardeşler işte böyle topluyorum. Diyorum ki arkadaşlar benim mandıram biliyorsun. Enflasyon olmadığı için Haziran ayında peynirin kaça satıldığını herkes tahminen biliyor. Biliyorsunuz ki Haziran'da bir teneke peynir 100 bin lira. Şimdi Ocak ayındayız, 6 ay var. Kim 70 bin lira verirse ben ona Haziran'da bir teneke peynir vereceğim diyorum. Siz düşünüyorsunuz, Haziran'da 100 bin lira vereyim, Ocak'ta 70 bin lira. Nasıl olsa bir teneke peynir çoluk çocuk yiyoruz, 70 bin liraya alayım. Ben istiyorum diyorsun. Ben size şu tarihte bu senedi kim gösterirse bir teneke peynir teslim edeceğim diye bir senet hazırlıyorum. Senedi size veriyorum, 70 bin liranızı alıyorum. Koyunuma yem alıyorum. Peyniri yapıyorum. Haziran'da size teslim ediyorum. Senedimi alıp yırtıyorum. Ne var bunda? İsrail'i atom bombasıyla yıkamazsınız, selem senediyle yıkarsınız. Neden? Bak adil düzendeki selem senedi parayı değil, malı temsil ediyor. Bu senet bir teneke peynir demek. Ne olmuş mal temsil? Ne kadar çok senet varsa o kadar çok mal gibidir, o kadar çok ucuzluk olur. Senet çoğaldıkça ucuzluk oluyor adil düzen. Vade ne kadar uzunsa adil düzende ucuzluk oluyor. Bugünkü düzende senet parayı temsil edici ne kadar çok olursa o kadar pahalı olur. Vade ne kadar uzunsa o kadar çok faiz koyar, o kadar pahalı. Bu Yahudi düzeni fakir fukarayı eziyor. Adil düzen ise fakir fukaraya ucuz mal getiriyor. İyi ama hocam senin bu söylediğin faize benziyor. Bu eksi faiz gibi bir şey. Faiz ne kadar zararlıysa benim söylediğim o kadar faydalı. Bu söylediğimin mekanizması ne? Mekanizması şu. Ben senden 70 bin lira aldığım zaman kar ortağı gibi çalışıyorum. 30 bin lira ben kar ediyorum, 30 bin lira da sen kar ediyorsun. Senin karını peynirden düşüp sana peyniri veriyorum. Yani kar ortağı gibi çalıştığı için bu helal bir iştir. Bir. İkincisi, ben bütün mandıramı tam kapasite çalıştırdığım için bundan ayrıca istifade ediyorum. Yani karımdan fedakarlık yapıyorum, faiz vermiyorum.
Karından feragat. Onun için selem senedi helal bir muameledir ve bunun faizle bir ilgisi yoktur. Ey güzel hocam, ne güzel şey bu ya. Senetleri değiştirdik, ucuzluk getirdik. Bunu bu taklitçi bankler de yapar. Yapamaz. Neden? Bunu yapmaya kalkıştığı zaman televizyon onlarda konuşmaz. Gazeteler onlarda yazmaz. Niçin? Bu düzenin sahibi var. O faizler Yahudi'ye gidiyor. Yahudi kendi faizini indirttirmez. Bak Fransa'da belediyeler fişten büyük hamleler yaptılar geçen asırda Avusturya'da. Bunlar bilinen ekonomi tarihindeki olaylar. Geldi bir belediye başkanı, belediyenin hiç parası yok. Kendisi fiş bastırdı. Bir süpermarket açtı, bir de yatakhane yaptı. Kahvede oturan boş adamları çağırdı. Gel buraya. Benim bu belediyenin fişiyle süpermarkette istediğin ekmeği, istediğin elbiseyi alırsın. Benim bu belediyenin fişiyle yatakhanede yatarsın, yaşarsın. İhtiyacından fazla fişi biriktirdiğin zaman gelecek sene ben bu fiş karşılığında sana devlet parası vereceğim. Kim isterse gelsin dedi. Bir sürü işsiz adam koştu. Onlara dar sokakları yıktırttırdı. Fişle, parası yok. Ondan sonra geniş vitrinli, şerefiyeli evler yaptı, dükkanlar yaptı. Onları devlet parasıyla sattı. Bir sene sonra tahminden çok daha fazla devlet parası verdi işçilere. Verdi de ne oldu? Yahudiler geldi, anayasaya madde koydu. Hiçbir kuruluş para yerine kaim olacak evrak tanzim edemez. Neden? Benim faiz musluğumu sana kestirmem diyor Yahudi.